Yunus'um. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun?
İyi abi.
İyi gördüm seni.
Sağ ol, sağ ol.
Yorucu muydu yolculuk?
Aynen.
Her şey yolunda.
Şükür ya.
Valla.
Şükür şükür.
Yakışıklısın kardeşim bugün ya. Ha?
Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Neyse, röportajı ilerleyen dakikalarda izleyecekler zaten değerli dostlarımız. Şimdi yorgunsun. Seni yormayacağız. Direkt araca geçiyoruz, tamam?
Tamam tamam abi. Sağ ol. Allah razı olsun.
Merhaba abi. Sen nasılsın abi?
Şükür şükür. Sen nasılsın?
Elhamdülillah. İyiyim abi ya.
Evet efendim, harika bir gün geçiriyoruz. <laughs> Yani yoldan Allah göstermesin az daha kaçıyordu araba da, neyse kurtulduk. Sıkıntılar yaşadık biraz. Evet efendim, Yunus kardeşimizle beraber Türk Büyükelçiliğine gittik. Oradan evlilik izin belgemizi aldık. Şimdi arkada Odi uyuyor. Önde Yunus kardeşim, sonra ben, hep beraber yola çıktık. Madiun şehrine doğru 13-14 saatlik bir yolumuz var. Toplam hesaplamama göre oradaki serüvenlerimiz, git gel, Yogyakarta'ya geçiş, sonrasında Jakarta'ya dönüş, oradaki organizasyon, toplam 5000 kilometre yapacağız. Bakalım 5000 kilometrede ne güzel anılara destek olacağız. Ne anılara denk geleceğiz. Güzel kareler yakalayabilecek miyiz? Tabii Yunus kardeşime soracağım. En güzel soru şu. Heyecan var mı? İlk defa buluşacaksın. İlk defa göreceksin. İlk defa elini öpeceksin. Elini öptüreceksin.
Evet.
İlk defa sarılacaksın diyelim.
Evet.
Heyecan var mı?
Var.
Peki yenge hanımla sen sosyal medya üzerinden tanıştın. Bu arada mola vereceğiz.
Evet.
Mola verdiğimiz zaman röportaj yapacağız. Bu bölümün sonunda da gecenin yarısı zaten büyük ihtimalle bu bölüm böyle bu şekilde yolculukla serüvenlendiririz ama buluşmayı bu bölümün sonuna ya da ikinci bölüme ekleriz diye düşünüyorum. Bakalım bölümün devamı nasıl olacak ama röportajı arabayla giderken mi yapalım yoksa bir yerde müsait bir yerde mi duralım, orada mı yapalım, ne dersin?
Sen nasıl istersen abi.
Mola vereceğiz ya. Mola verdiğimiz yerde güzel bir röportaj yapalım, oldu mu?
Tamam.
Evet efendim, röportajı birazcık ilerleyelim. Birkaç saat sonra kendimiz afyonumuz patlasın. Sabah erkenden kalktık çünkü hiç uyuyamadık dün gece de zaten. İşlemler, evraklar, dokümanlar derken bakalım yola devam ediyoruz. Videoyu beğenerek, abone olarak kanala ve yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Cansınız. 50.000 takipçi hoş geldi. Kalbimizle kucaklıyoruz, seviyoruz sizleri. Saygılarımla başlıyoruz. He?
Evet. Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin Yunus?
Elhamdülillah iyiyim.
Her şey yolunda.
Sen yolunda.
Uzun yollardan geldin.
Evet.
Röportaj yapacağız dedim. Biraz heyecanlıyım dedin.
Evet. Evet.
<laughs> Bu arada izin veriyorsun videonun çekilmesine, değil mi?
Hı, evet.
Tabii serüvenler, maceralar bizi bekliyor ama birazcık seni tanıyalım. Yunus kimdir? Nereden geliyordur?
Evet.
Kaç yaşındadır? Ne iş yapıyordur?
İstanbul'dan geliyorum. İşte Ispartalıyım. Ondan Sonra yani bir üniversitede çalışıyorum.
Memursun.
Ha, aynen memurum. Öyle.
Peki daha önce hiç evlilik yaptın mı?
Ha, evlilik yaptım. 2 5 sene falan oldu boşandım.
İyisiyle kötüsüyle bir evlilik geçirdin.
Evet. Evet.
Yaş kaç bu arada?
37.
37 yaşındasın.
Hmm,
5 yıl önce boşandın ve ilk ikinci evliliğini Endonezya'da yapacaksın.
evet.
Pekala. Şimdi Endonezya hakkında düşüncelerini alabilir miyim? Endonezya'yı daha öncesinde biliyor muydun hiç? Yenge hanımla tanışmadan önce nereden aklına geldi de Endonezya'dan evleneyim dedin?
Ya önceden nasıl anlatayım? Böyle hani hacıya giden insanlardan duyuyordum. Endonezyalılar çok kibar falan diye.
Hmm.
Ondan sonra yani bir de senin videolarını gördüm sonra. Ondan sonra düşündüm, dedim ben de Endonezya'dan birisiyle evleneyim dedim.
<laughs> Benim video mu sana şey verdi?
Evet.
Gaz verdi.
Aynen.
Benim videodan ama yıllar önce gördüğün değil mi? Hani 2-3 yıl oluyor izleyersen.
Tabii tabii evet. Ha, evet.
Peki hangi siteden buldun? Kaç yıl önce tanıştın yenge hanımla?
Bir yıl oldu tanışalım. Müslüman sitesinden bu.
Müslüme.com'dan tanıştın.
Ha, evet.
Oradan girdin.
Evet.
Bir ayda buldun herhalde.
Aynen bir ay falan olmadı yani.
<laughs>
Evet.
Aslan kardeşim benim. Pekala. Şimdi Endonezya'yı dedin ya, hacılardan hocalardan geldiklerini anlatıyorlardı. Öyle aklımda kaldı. Bir de sen videolarını izleyince ben gaza geldim dedin.
Evet. Evet.
Senin gibi çok değerli kardeşimiz var. Özellikle videolar izledikten sonra aklına mantığına uygun şekilde hem imanlı olsun diyor hem maddi manevi olarak daha uygun olsun diyerekten Endonezya'dan evleniyorlar.
Evet. Evet.
Peki daha önce hiç görmediğin, elini tutmadığın, dilini bile konuşamadığın bir kişiyle evlilik kararı aldın.
Evet.
Aldınız daha doğrusu. Sonrasında benimle iletişime geçtin.
Evet.
Dedin ki Bekir kardeşim beraber yol alalım.
Aynen.
Peki seni buna iten neydi? Yani hani tamam akrabalar, Bekir'in videosu, hacılar, hocalar da başka bir şey var bu işte.
Evet. Hmm. Yani daha güven verdi bana sanki yani. Bizim Türkiye'ye göre.
Sana diyecekler Türkiye'de kız mı yok kardeşim?
Evet. Yok dediler zaten gelmeden.
<laughs>
Çok. Çok dediler.
Ne eş dost dedi.
Evet.
Ne dedi abi?
Yani işte Türkiye'de işte dediğin gibi kız mı yok falan dediler. Ama ben yani var kız var çok da yani hem parasal da yönden hem manevi yönden hem yani ev, araba yani sıkıntı ya.
Ha, altın bilezikler.
Yani aynı altın da var.
Buradan annene de çok selam söylüyorum.
Evet.
Kendine çok dikkat eder inşallah. Sağlığına, sıhhatine, annene, babana ellerinden öpüyorum.
İnşallah.
Buradan seni izleyen değerli dostlara, takipçilere, sevenlerine ne söylemek istersin?
Yani Endonezya'yı bilmiyorsanız Bekir'e müracaat edin. O size yardımcı olur. Yani burada kendi başınıza bir şey yapamazsınız.
Hele bir de dil bilmiyorsanız hiçbir şey yapamazsınız.
Yani rehbersiz yola çıkmayın diyorsun.
Evet, evet.
Tabii bizim gideceğimiz yer Madiun diye bir bölgesi. Kırsal bir bölgeye gidiyoruz.
Evet.
Hemen hemen toplamda hesaplamama göre 4000-5000 kilometre araba süreceğiz. Tabii toplam mesafe 10-15 gün içerisinde.
Evet. Hmm.
Güzel anılar biriktireceğiz. Güzel anlara şahitlik edeceğiz.
Evet.
Senin düğün şahitin olacağım inşallah.
İnşallah.
Küçük aile arasında mütevazi bir düğün olacak.
Evet.
Devamında bakalım bir yere gideceğiz. Oraya bırakacağız sizi balayına. Biz oradan tekrardan dönüş yapacağız Odi ile beraber. Biz işlemlerinizi, evraklarınızı takip edeceğiz.
Evet.
Yunus kardeşim, seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Öncelikle annenin babanın ellerinden öpüyorum. Sen çok kalbi temiz bir adamsın.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Gerçekten de imanı bütün, namazın abdestine bir delikanlı adamsın. Ben normalde bunu söylemem ama devamlı başımın etini yiyorsun.
Evet.
Camiye çek, mescide çek. Tamam kardeşim bekle, dur, namaz saati geçiyor. Canını yerim senin. Böyle devam et. Yani imanı güçlü adam hayatı da güçlü olur. Testleri de güçlü olur.
Sağ ol.
Senin kalbin de güçlü. İnşallah yaşamış olduğun o geçmişteki üzüntüleri ben dile getireceğim birazcık. Sen getirmesen de üzüntüleri Allah mutluluklarla çevirip sana versin.
Evet. İnşallah. İnşallah, inşallah.
Çok iyi günler yaşamanı temenni ediyorum. Benimle bir yıldır konuşuyorsun.
Evet.
Biz artık samimi bir dost olduk.
Evet.
Onu da söyleyelim. Yunus kardeşim normalde videonun çekilmesini istemiyor. Memur olduğundan dolayı ama sağ olsun anlayışına sığındı.
Evet.
Dedi ki Bekir fazla konuşmam ama videomu çekebilirsin dedi.
Evet.
Allah razı olsun. Sevenlerimizi kırmadı.
Evet.
Yani şunu söyleyeyim. Bir yılda seni tanıdım. Hemen hemen her hafta düzenli olarak görüntülü konuştuk. Sesli konuştuk.
Evet.
Dertleştik, sohbet ettik. İnsanı yola çıktığında anlarsın.
Evet.
O telefonda konuşmalarımız ayrı. Bir de buraya geldiğinde saatlerdir yollardayız. Efendiliğin, uslubun, harika bir insansın. Allah mutluluğunu daim eylesin güzel kardeşim.
Amin. Amin. Amin.
Buradan tekrardan ailenin, annenin, babanın ellerinden öpüyorum. Saygılar, selamlar sunuyorum.
Evet.
Annen dedi ki önce Allah'a sonra sana emanet dedi.
Hmm.
Ellerinden öpüyorum. Başımın üstüne dedim anacığım dedim.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda tek kişi geldin, çift kişi gideceksiniz.
İki kişi gibi. İnşallah.
Tamam?
İnşallah.
Var mı buradan söylemek istediğin?
Yani herkese selam.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın kardeşim. Teşekkür ederim. Efendim fazla zamanınızı almayacağız. İnşallah buluşma anını da çekmeye gayret göstereceğiz. Yolumuz uzun. 10 saatlik bir yol kaldı. Toplam 5 saattir araba sürüyoruz. Mola verdik. Bir markete geldik. İşte ihtiyaçlarımızı aldık. Suyumuzu, işte içeceklerimizi falan. Dün gece hiç uyumadım. Doğru düzgün uyuyamadık. Birazcık Zafer Paşa ateşliydi. Büyük ihtimalle hissediyor biliyor musunuz? Hani Gideceğimi anlıyor. Çünkü hemen hemen bir ay evde yokum. Yani gideceğim bir saat 2 saat tekrar kaybolacağım. Bir ay hemen hemen dağlardayım, bayırlardayım. Gideceğim yerler yani inanılmaz yerlere gideceğiz hep beraber. Takip etmeyi unutmayın. Videoları beğenip yorum yaparak destek olabilirsiniz. Allah şahidim olsun. Benim hakkımda kim ne düşünüyorsa Allah onların kalbine göre versin. İyi düşünenlere de milyon katını versin. Sizleri çok seviyoruz. Allah'ın izniyle her şey güzel olacak diyelim. Her şey yoluna girecek diyelim. Bütün Allah dertlilere derman olsun. Hastalara şifa olsun. Yetim, gariban, hasta çocuklara da acil şifalar diliyorum. Geçen bir kardeşimiz benden dua istedi. Abi dedi, sizin yetimlere benim bir SMA çocuğum var. Ona dua ettirir misin? Buradan bütün hasta çocuklara, yetişkin anne babalara, gençlere sağlık diliyorum. Canınızı yerim, kurban olayım. Hadi görüşürüz, devam ediyoruz. Evet, şu an akşam saat 10. Kota Madiun'a geldik. Hemen burada Yunus kardeşim, yoruldun. Hakkını helal et.
Evet.
Bayağı güzel yolculuk oldu.
Aynen. Sen de helal et abi.
Helal olsun. Hayırlısı bakalım. Kota Madiun. Hemen ileride güzel bir yazı yazmışlar. <laughs> Bakalım hayırlısı. Hemen direkt otele gidip yatacağız. Çok perişan olduk. Yollardayız sabahtan beri, 5'ten beri. Perişan olduk. <laughs> Hadi bismillah. Dur bakayım şöyle. Bakalım Kota Madiun yazısını göstermek istiyorum size de. Burası Kanan ya.
Düz gösteriyor.
Otele yerleştik. Acıktık, yemek yiyelim dedik ama sokaklara yürüyerek gidiyoruz. Bak karşımıza şöyle bir Kabe'ye benzer değişik şeyler çıktı. Bu neymiş böyle ya? Şuradan yakından. Milletin gecenin yarısı evine girmeyelim diye. Baksana, çok enteresan yapıtlar da var. Bakalım daha neler göreceğiz. Sen ne diyorsun? İnsanlar evlerinin önüne Kabe yapıp şeyleri yapmışlar.
Evet.
Yapay Kabe'ler, değişik <laughs> maketlerini yapmışlar. Yani bu biraz saçma gibi geldi bana da. Sen ne düşünüyorsun?
Saçma saçma. Evet.
Saçma değil mi?
Yani.
Devam ediyoruz. Şimdi sokağa çıktık. Sokak yemekleri var ama sokakta insan yok ya. Madiun şehri sanki.
Ölmüş.
<laughs> Normalde canlı olur Endonezya'nın bütün şehirleri de.
İzlenmemiz
Evet, saat şu an 10.30. Ondandır belki de. Yani insanlar müşteri bekliyor.
Günaydın efendim. Dün gecenin yarısı geldik, gezdik, güzelce oturduk bir yerde, yemeğimizi yedikten sonra yani bildiğiniz ölü gibi uyumuşuz. Sabah kalktık erkenden. Şimdi yenge hanım dedi ki direkt dedi abi Kava'ya, evlendirme dairesine gelin. Evrakları orada verelim, sonra bizim eve geçeriz dedi. Bakalım hayırlısı. Yunus kardeşimle biraz konuşacağım, sohbet edeceğiz. Kendisi dedi ben çok heyecanlıyım. Kalbim küt küt atıyor. <laughs> Abi sende mikrofon. Nasılsın? Hani heyecanlıydın, ne oldu?
<laughs> Tövbe yarabbim.
Şaka bir yana da hiç heyecanlıyım değilmedin. Yani heyecanlıyım değilsin. Heyecanlı değilsin. Hiç heyecanlı değilsin şaka bir yana.
Yani herkes kendi içinde yaşıyor bir şeyler ya.
Var yani ama bir şeyler var da o kadar abartacak kadar değil. Ben aşk evliliği değil, mantık evliliği yapıyorum dedin. Doğru mu?
Evet doğru.
Neden bunu dedin?
Söylemeyeyim ya. Bizimkiler üzülür.
Vallahi.
Ha,
Hay canım. Daha öncesinde yaşamış olduğun o sıkıntılardan, badirelerden ve yaşamış olduğun o üzüntülü durumlardan dolayı mı?
evet.
Ha, bu kadar desen yerdi yani. Evet dedim.
Ha,
Eyvallah. Anladım ben konuyu. Efendim şimdi yola çıktık. Arabamızla beraber nasip olursa kazasız belasız verilmiş olan lokasyona doğru ilerliyoruz. Tabii Madiun şehri hakkında size kısaca bilgi vereceğim. 300 bin nüfus olan bir şehir. Genellikle askeri karargahların olduğu, hava kuvvetlerinin olduğu bölgeler diyebiliriz. Hemen hemen Endonezya'nın en çok askeri karargahların, eğitim üslerinin olduğu bölge Java adalarında, Yogyakarta, Madiun, işte efendime söyleyeyim Semarang gibi iç kesimlerde daha çok bu bölgelerde eğitim üsleri var. Tabii Madiun şehri bir tık daha Jakarta'ya nazaran düzenli diyebiliriz, temiz diyebiliriz. Yine her yerde tabii kanalizasyon sorunları yaşanıyor. Senin de düşünceni alayım. Beğendin mi Madiun şehrini?
beğendim beğendim. Güzel.
Güzel değil mi? Hani dikkatini çeken bir şey var mı peki Madiun'la alakalı?
Evet.
Daha yeni geldik, daha doğrusu bir şey görmedik ama bir tık herhalde evlerinin önünde Kabe maketlerinin olması biraz, benim ilk defa ben böyle bir şey gördüm.
Evet evet. Evet aynen.
Madiun'da gördüm. Daha öncesinde hiçbir eyalette, hiçbir şehirde görmemiştim. Bir tık bir de burada çok fazla Hristiyan var.
Aynen ben de görmedim evet.
Hristiyanın yoğun olduğu bir bölge burası. Tabii Müslümandan sonra. Budist tapınaklarını da gördük. Ya her yerde var tabii ama hani Madiun şehri biraz daha Dinleri daha çok karıştırmış diyebiliriz. Özgür bir ülke burası. Bunlar zaten öyle diyorlar. 5 din. 5 din var burada diyorlar. Hristiyan, Müslüman, Budist, Hindu, Yahudi yok fazla da hani başka dinler, Protestan bunlardan da var.
Yahudi.
Odi kardeşimiz de şoförlüğüyle beraber yardımcı oluyor. Dünden hiç sürdürmedik ona. Biraz yorgundu. Ben de dedim ki ben yolculuğu yapayım. Gece yolculuğunu çünkü fazla güvenemiyoruz Odi'ye. Hem gündüz hem gece toplam 13-15 saat arası yolculuk yaptık. 2 saat 3 saatte mola verdik daha doğrusu. Çok şükür kazasız belasız geldik.
Geldik.
Şimdiki hedefimiz Kavva'da, yani evlendirme dairesinde buluşma olacak. O buluşmadan sonra kardeşimiz Yunus abi dedi, ben dedi direkt bodoslama dedi bir yüzük takacağım. Benimle evlenir misin diyeceğim dedi. Hayırlısı, heyecan var mı? Yenge hanımı ilk defa göreceksin.
Yani biraz.
Biraz. Hadi bakalım. Hadi. Evet, devam ediyoruz efendim. Ana, arabadan inemedim. <laughs> Aa. Gel. Esselamu aleyküm.
Waalaikumsalam.
Mas. Halo. Halo de, sehat ya. Hangisiydi abi yenge?
Cuma.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Okey. Ada waktu lagi? Bapak Kawa tidak di sini? Oh, okey. Biraz bekleyecekmişiz. Hayırlısı olsun. İlk defa gördün. He. <laughs> Heyecanlandım. Hadi bakalım. Burası evlendirme dairesi. Kava derler arkadaşlar buraya. Sehat ya mı? Elhamdülillah. Hani konuşuyordun ya, heyecanlıyım ama. Ne oldu? Heyecan var mı?
Ne anlatayım ya, Allah Allah.
<laughs>
Evet.
Hı?
Ne anlatayım?
Ne bileyim, bilmiyorum, bir şey anlat. Kalbin yerinden çıkıyordu, anlatsana.
Yok be. Allah Allah.
<laughs> Şimdiye kadar gelmiş geçmiş bu kadar insan geldi. Hiç bu kadar sakinle denk gelmemiştim. Çok sakin, çok relax, çok profesyonel. <laughs> Hayırlısı olsun kardeşim. Şaka yapıyoruz tabii. Şakalaşaraktan, sohbet ederekten zamanın geçmesini bekliyoruz ama birazdan evlendirme memuruyla sohbet edeceğiz. Eksiklerimiz varsa onları tamamlayacağız. Türk Büyükelçiliğinden bekledikleri evrağı getirdik. Onu teslim edeceğiz. Daha öncesinde bazı evrakları taratıp göndermiştik. Tercüme ettiğimiz evrakları. Şimdi orijinallerini vereceğiz. Sonrasında imzalar atılacak. Yarın da resmi nikah inşallah. Hayırlısı olsun. Kardeşim yani şimdiye kadar gerçekten de çok sakin, çok şey durdun yani. Durgun durdun.
Evet.
Hani bir yönden de bir sıkıntım var falan filan dedim ama.
Evet. Yok, bir sıkıntım yok ya. Sen varsın ya işte.
Eyvallah baba, eyvallah. Hani ben varım ama yine de en azından bir şey heyecan olur dedim. <laughs> Yani emin ellerdeyim diyorsun, doğru mu?
Evet.
Eyvallah baba. Şimdi Yunus kardeşim yengeme diyor ki ne var ne yok öğrettim Bekir diyor da yenge dedim ne var ne yok ne demek dedim. Vallahi bilmiyorum ki diyor. Ne var ne yok şu şekilde. Ne var ne yok. Endonezya dilinde bir anlamsız yani senin bir şeyin elinde var mı gibi bir şey.
Evet.
Bir şey yok yani apa ada tidak afta tidak ada yani bir şey var, var mı yok mu?
Evet. Bir şey yok.
Çok saçma bir kelimeye dönüyor. Yani onun için çeviri programlarında Türkçeyi çok düzgün bir şekilde kullanın ve yazın sorularınızı.
Düzgün kelime.
Yani çok saçma bir şey oluyor yani ben çevirirken bile ne diyeceğimi şaşırdım. Ama direkt şey dersin bunu. Anlıyorum ya senin ne demek istediğini. WhatsApp, like İngilizce deyince ne haber? Nasılsın? Ne durumdasın? Bunun gibi. Türkçe çok kelimelerle ve deyimlerle, betimlemelerle çok fazla var. Ondan dolayı Türkçeyi İngilizceye çevirin, İngilizceyi Endonezya'ya çevirin çeviri programı kullanırken. Tavsiyem bu.
Evet.
Yani siz de maşallah güzel anlaşıyorsunuz. Öğretmişsin yani birkaç kelime Türkçeyi de biliyor abi, doğru mu?
Evet evet.
Yani bayağı da öğrenmiş. Yeter diyorsun ya, ben zaten sakin adamım he.
Yeter.
<laughs> Utanma lan.
Aynen. Zamanla öğrenir ya hepsini de. Yani öğreneceği şeyleri de yani.
İnşallah inşallah hayırlısı olsun kardeşim.
Evet.
Yunus Gündoğdu ya.
Ini adalah menyampaikan kehendaknya akan melaksanakan
Yüzüğü görmek istedi memur.
perhiasan emas dan uang 2 juta.
Çok soruyor, soruşturuyor ya.
Kalau Turki itu mata uang apa? Lira.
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 TL, Turkish lira.
Satu lira rupiah berapa?
Dolar mı kullanıyorsunuz diyor.
TL, TL.
500?
No, 400 kurun.
Hah? 400.
Satu ribu, satu ribu, dua lira.
Heeh.
Oh, 1.000 rupiah, 2 lira.
Heeh.
Ya.
Oh, berarti masih tinggi sini ya?
500.
Endonezya bagus.
Heeh.
Ya.
Sejak dulu Indonesia bagus.
Endonezya'nın parası Türk parasından iki kat daha değerli, onu söylüyorum da.
Tapi Turki negara maju kan?
Negara maju apa?
Oh, maksudnya perekonomiannya sekarang kenapa
Iya.
Resesyon ya, ekonomik kriz.
Iya, kenapa rupiahnya kok, kenapa mata uang kok lebih
lebih bagus Indonesia?
Abi ya bir garip oldum ya vallahi yani ekonomi konuşmaktan.
tinggi Indonesia? Turki kan dekat dengan Saudi.
Ekonomik kriz politika problem ya.
Krisis ekonomi di sana, Pak.
Ya.
Oh gitu ya.
Ya.
Pengaruh dengan Israel.
Tidak tahu İsrail, Amerika, Jerman, apa-apa, Hristiyan semuanya.
Iya. Enggak, Israel dengan Palestina akan membawa dampak sampai Indonesia. Apalagi negara tetangga kan.
Semuanya kafir abang ya. Türkiye orang tidak suka. Zorlu sorgu sualden, yani sorgu sualden sonra çok şükür bitti diyelim. Evlilik işlemlerini onayladı. Ama hemen hemen 2 saattir sorgudayız.
Ya ini berkasnya sudah Mas.
Bu kadar bekliyor muydun? He?
Vaaz veriyor işte adam ya.
Yani İslam'ı anlatıyor, işte evlilik hakkında bilgiler veriyor.
Aynen.
Sen ne yaptın, neden evlendin, neden boşandın? Bu konu hakkında sorular sordu sana.
Evet.
Biraz sıkıştırdı bizi ama başardık. Tas. Ya ben hayatımda böyle bir inatçı bir kavga görmedim ya. Vallahi billahi yani adam onu diyor bunu diyor, saçma sapan şeyler anlatıyor. Yani hani pazardaki sebze fiyatını anlatıyor bize. Ya kardeşim işimiz var gücümüz var, bırak bizi gidelim. Yani o kadar gerildim ki gerçekten. İşte sen biliyor musun diyor pazardaki maydanozun fiyatını diyor. Bu nereden bilsin Endonezya'daki pazar? Bu adam 2 gün oldu geleli. Ondan sonra o diyor why you not turn around here ya. Ondan sonra
Bunlar arabayla mı gelmiş?
he, orada arabayla gelmişler. Şimdi düğünün yapılacağı camiye gidiyoruz. Camide yapılacaktı. Oraya gidip orayı göreceğiz. Ondan sonra da aile arasında buluşma gerçekleşecek. Bakalım. Evet efendim, bu bölümü burada sonlandıralım. İkinci bölüm daha aksiyonlu olacak diye düşünüyorum. Bakalım daha neler yaşayacağız. Hayırlısı diyelim. Dualarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın. Sampai jumpa.